Sen hangi amaçla gittin bağ evine?
Söyledim ya. İstemiyorum annenin mesut olmasını.
Gerçekten Fekeli'yi anlattın öyle mi? Anlattın gerçekten öyle mi?
Anlattım. Bana yaptığınız her şeyi anlattım.
Sen nasıl yaparsın böyle bir şeyi? Mahremiyetimizi o herife nasıl anlatırsın?
Demir niye ağrına gitti? Yapmadınız mı? Annenle bir olup benim hayatımı mahvetmediniz mi?
Annem haklı yani öyle mi? Hala aynı Züleyha'sın değil mi? Aşkımın kıymetini bilmeyen Züleyha. Karnında benim çocuğumu taşıdığı halde derdi hala Yılmaz olan Züleyha. Unutacaksın. Sen Züleyha Yamansın. Yılmaz diye biri yok artık. Unutacaksın.
Ne yapacaksın unutmazsan? Ne yapacaksın?
Dua et. Karnında benim çocuğumu taşıyorsun. Dua et. Ama bu burada kalmaz.